Merhaba, İki Arada Bir Derede'ye hoş geldiniz. Bugün konuğum oyuncu ve yapımcı Nusret Toplar. Nusret hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın? Ben sana soracağım, nasılsın?
<laughs> İyiyim sağ ol, sen nasılsın Kübra?
<laughs> Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aslında ben seni oyuncu kimliğinle buraya çağırdım. Türk, Alman, hem orada oyunculuk tecrübesi olan hem burada oyunculuk tecrübesi olan ünlü isimlerle bir film ve dizi çekmiş bir insan olarak. Ama senin başka bir kimliğin de var. Onunla bugün konuşacağız. Sen bir aktivistsin ve hayvan hakları koruyucususun. Ama istersen Almanya ile başlayalım. Sen Münih'te doğdun ve birkaç yıl öncesine kadar orada yaşadın.
Evet. Evet, ben 1984. Evet, bu yıl 40 yaşıma basıyorum.
Öyle mi?
Ama her kimseye anlatmayalım. <laughs>
Bunu kimseye söylemeyelim Nusret, sessiz. <laughs>
Ama daha var bir ay, bir buçuk ay. Evet, 1984 Almanya Münih'te doğdum. 2018'in ortasında da temelli Türkiye'ye döndüm, İstanbul'a.
Ne oldu? Niye döndün Türkiye'ye? Nereden esti? Herkes her şeyini feda edip Avrupa'ya gitmeye çabaladığı bir dönemde.
Ya ben küçükken aslında hep rahmetli babam hep diyordu bir gün Türkiye gelecek misin? Ben de yok, hiç düşünemiyorum. Ben Almanya'ya öyle alıştım ki. Ondan sonra belli bir yaşa geldikten sonra yavaş yavaş işte bu fikir aklıma yattı. 2018'in ortasında artık ailece olarak da karar vermiştik. Temelli olarak Türkiye'ye döneceğiz diye. Geldik, pişman da değiliz.
Evet, epey de olmuş aslında.
Evet, bir
Adaptasyon sorunları yaşadın mı?
<laughs> yaşadım tabii ki. Şimdi de biraz bir aksanım var. Belli oluyor. Doğruya doğru bir saklama gerek yok. Gerekmez. Ama 2018'de tam aksanı, sanki başka bir lisan konuşuyormuşum gibi. Ve karakter uyumu da işte böyle kafa yapıda biraz bir farklılık var Almancıların ve Türkiye'de yaşayan Türklerin arasında. Bazı konular biraz alışmam lazım. Bazı konulara hiç alışmayacağım belli.
Hı hı.
Ama yapacak bir şey yok ya. Yaşıyoruz artık burada.
Hepimizin ortak sıkıntısı, sorunu.
Evet. Evet.
Ama ben şunu fark ettim. Türkiye'deki insanlar da mesela bizim böyle bahsettiğimiz bazen hani uyumda sıkıntı yaşadığımız şeyleri onlar da şikayetçi oluyorlar.
Evet.
Yani bizim gibi insanların da sayısı az değil. Martıların da sesi girdi, ne güzel oldu. <clears throat> Peki Nusret, sen Almanya'da da oyuncuydun. Hatta önemli dizilerde ama Türk rolünü oynamamışsın enteresan bir şekilde. Türk rolünde değildin.
Türk, evet, Türk rolü değil ama hep kötü rol oynadım.
Bilmiyorum, bir tarafta işte tabii şimdi yönetmen diyorsa o rolü iyi oynuyorsun, onun yüzden seni bir daha kötü rol olarak istiyorsa tabii gurur verici ama hep kötü rolde insanı artık canını sıkıyordu. Ama Almanya'da normal. Şimdi böyle bir dış görünüşü böyle olan bir insanı başrol iyi rolü vermezler. Çoğu zaman kötü rolü veriyorlar. Ama ben de hiç rol almaktan daha iyisi kötü rol oynayayım dedim.
Hı hı.
Böyle devam ettim.
Peki oyunculuğa nereden heves ettin? Yani içinde hep var mıydı? Theatergruppe'lerde miydin okulda falan?
<laughs> Ya ben okul zamanında hiç oyunculuk, tiyatro, hiç o konular hiç girmedim. Ondan sonra ilk seferini tam da hatırlamıyorum. Bir kısa filmde bir başrol aldım. Onu da nasıl aldığımı cidden hatırlamıyorum. Ondan sonra beğendim. Ondan sonra başka bir normal bir prodüksiyonda bir rol aldım. Çekim bittikten sonra da yönetmen geldi, sen hangi okulu bitirdin diye. Ben de hangi okul, gimnazyumu bitirdim, lise bitirdim. Onu demiyorum, hangi oyunculuk okulu bitirdin. Öyle bir şey yok dedim. Adam böyle baktı. Hı, sen bu işe gir dedi. Ama okuluna git dedi. Gittim okuluna ama okulda bir sene sonra bıraktım.
Hı.
Çünkü 16 kişi sınıftaydı. 14'ü de yani insan beni ters anlamasında pek yeteneği yoktu. Bir tane öğrenci bir tane cümle söyledi orada. Ondan sonra ben zaten okulu bıraktım. Bizim hocamız bizden bir sahne istedi. İşte biz mesela mülteciyiz, kaçıyoruz. Bizim arkamızda işte polisler, molisler. O çocuk o anda şey dedi, ben bunu nasıl oynayayım çünkü ben bunu hiç yaşamadım ki. Ben bunu duyduktan sonra ben dedim tamam, ben bu okuldan ayrılmam lazım.
Hı hı.
Ondan sonra learning by doing diyorlar ya İngilizce'de, işte böyle rol alarak alarak işte daha çok tecrübe kazandım. Böyle bu sektöre girdim.
Hı hı. Ben tabii biraz araştırdım. Az önce de söylediğim işte önemli yerlerde de oynadın. Mesela ARD'deki bir dizide oynadın. Nasıl geçtin? Yani nasıl orada bir oyunculuk deneyimi yaşayabildin? Çünkü çok da kolay değil Almanya'da önemli kanallarda bir rol almak.
Tabii. Şimdi Almanya'da böyle durumlar genelde ya tanıdığın olacak veyahut da bir okul bitirmiş olacaksın veyahut da yönetmen seni beğenecek. O yönetmen de ondan sonra ARD, zdf işte kamu kanalları için bir proje yapıyor.
Hı hı.
Seni beğendiğini hatırlıyor ve seni çağırıyor. Öyle oldu. Ben bayağı bir iki tane yönetmenlerle hep sık sık çalıştım.
Hı hı.
Öyle de en önemli kanallara işte ARD, zdf en önemli kanallara girdim. Öyle oldu ama Almanya'da fark ettim. Belli bir seviyeden sonra sen yükselmene pek izin vermiyorlar. Çünkü sonuçta sen Alman değilsin. Sen Türksün.
Hı hı.
Şimdi bir tane Türk vatandaşı Almanya'da başrol vermezler. Onun yüzden o konuda da işte, onun yüzden ben Almanya'da şey diyorum. Ben hep ek iş olarak oyunculuğu yaptım Almanya'da. Ana işim değildi zaten. Ana işimle orada insan geçinemez.
Hı hı.
Ama Türkiye'de işte oyunculuk, yapımcılık ana işim sayılır.
Evet.
Yapım şirketim de var.
Hı hı. Şimdi Almanya'daki tecrübelerini getirdim buraya. Bence bu hepimiz için böyle çok güzel tecrübeler. Yani işte köklerimizin olduğu yere belli bir birikimle geri dönmek. Geldim ve enteresan bir işe imza attın. Dikkat Köpek Var dizisi YouTube'da var. İsteyen herkesin izleyebileceği bir şey. Çok keyifli. Ben izledim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ama şunu sormak istiyorum sana. Başka bir konuyu seçebilirdin. Yani daha önceki tecrübelerinden yola çıkarak başka bir işte daha dikkat çekici, aşklı meşkli ki var, onda da var ama neden hayvanlar senin için bu kadar önemli?
Ben gençliğimde çok gençken mesela benim ev köpeğimiz yoktu.
Hı hı.
Ondan sonra belli bir yaştan 2002'de ilk köpeğimi sahiplendim. Zaten eskiden de ben sık sık hep Türkiye'ye gidip geliyordum. Annem babam erken ayrıldılar, olabilir. Babam da Türkiye'de yaşıyordu. Ben de işte okul tatilinde hep Türkiye'ye geliyordum. Sokak köpekleri ve kedileri görüyordum, üzülüyordum. 2018'de de gelince işte ilk başta oyunculuğu sadece yapmak istedim. Ondan sonra karar verdim ben yapım şirketimi de kurayım. Konu üzerine de işte ben bir farkındalık yaratmak istiyorum. İnsanları güldürmek istiyorum. İşte absürt komedi değil ama bir farkındalık yaratmak için. Ben de hayvanları çok seviyorum diye sokak hayvanlar konusunu ön plana atmak istedim. Ama belgesel olarak değil, absürt komedi olsun diye. Çünkü insanlar artık bu süreçte ekonomik krizi olsun veya da bütün dünya artık moralsiz, güldürmek istedim. Çünkü insanları güldürünce belli bir sosyal mesajları daha iyi iletebiliyorsun bana göre.
Hı hı.
Eskisi gibi parmak sallayarak şunu bunu yapmakla artık o işler çözülmüyor. Ve yavruların sesi olsun diye, çünkü ya insan yazın tabii çok köpek güneşte yatıp mama yiyince insan hayatı güzel ama kışın hayatları berbat, üşüyorlar.
Evet. Şimdi Almanya'da sokak hayvanları yok. Yani benim yaşadığım hiçbir yerde yoktu gerçekten. Bunu biliyorum. Şimdi burada da bir taraftan seviyoruz. İşte kediyi seviyoruz, yazın dediğin gibi köpeği seviyoruz vesaire ama onların kışın ne yaptığından çok da haberdar olmuyoruz eğer ilgili değilsek. Sen sokak hayvanları konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle hiçbir insan nasıl sokakta yaşamak istemiyorsa hiçbir hayvan da sokakta yaşamak istemez. Çünkü sabah kalkıp da sokakta yaşayıp bugün mamamı nerede bulacağım, nerede su içeceğim, birisi bana mama verecek mi, yağmur yağacak mı? Köpekler mesela kediler yağmurun altında ıslanıyor, enfeksiyon kapıyorlar. Aslında hiçbir can sokakta yaşamaması lazım. Ben bu yanayım. Şimdi barınaklardan da konuşmuyorum. Barınaklar hakikaten iyi durumda değil Türkiye'de çoğu yerde. İşte rehabilitasyon merkezleri olsa yavrularımızı da kısırlaştırma da iyi olur. Çünkü faslı oluyor. Fasla şey konusunda şimdi ben hayvanları sevmiyorum diye faslı olmasını onu demek istemiyorum. Şimdi mesela bir tane teyzemiz kendi evin önünde bir tane iki tane kediye bakıyor. O kedi şimdi çocuk doğurursa birdenbire 5-10 tane kedi olursa kadın parası yetmez. Mama fiyatları da çok yüksek diye.
Hı hı.
Onun yüzden belki kısırlaştırma, zaten çok hayvanseverlerin çoğu kısırlaştırma şeyini öngörüyor, iyi diyorlar. Ondan sonra işte barınak demek istemiyorum da ama rehabilitasyon merkezde iyi bir hale getirirsin. Orada belediyelere çok önemli iş düşüyor. Sahiplenebileceğimiz sokak hayvanlar sahiplensin. Sahiplenemiyorsak bari güzel bir yerde olsunlar ve orada gönüllü hayvanseverle çalışsınlar. Normal bir çalışan olmasın. Çünkü yoksa barınakta da yaşadığımız gibi işte köpeğe kafasına şey vuruyor, bu yapıyor.
Evet.
Çünkü zaten hayvanseverler biz gönüllü çalışırız orada. Gönüllü demek parasız bile demek. O kadar çok da hayvansever var ki karşı tarafta da belli konularda anlıyorum.
Hı hı.
Şimdi herkes bizim gibi hayvansever olmaz. Veyahut da bazı kişiler de hayvanlardan korkar. Şimdi 5-6 tane büyük köpek gelirse ben korkmam çünkü ne yapacağımı biliyorum diye, ama bir tane küçük çocuk teyzemiz belki bilmez.
Hı hı.
Saldırılar oluyor mu? Oluyor.
Evet.
Ama sebebi biz hayvanseverler biliyoruz. Çünkü o köpeklerin çoğu aç susuz veyahut da aynı anda eskiden ev köpeğiydi. Ormana bırakıyorlar, çete oluyorlar. Zaten insanlara karşı bir gıcıklığı var. Onun yüzden iki tarafı anlıyorum ama onlar hemen uyutulsun. Şimdi insanlar bir şey unutmaması lazım. Türkiye'de işte IQ ortalaması 90, 100, 110 olabilir. Şimdi akıllı köpeğin IQ ortalaması 30-40. Aslında 2 yaşındaki bir çocuk gibi. Şimdi 2 yaşındaki çocuk her yaptığını bilir mi? Planlayarak mı saldırıyor? Hayır. Onlar spontan duygu olarak orada işte böyle bir tehlikeli yaşıyor diye veyahut da korkuyor diye o şahıstan veyahut da teyzeden saldırılar oluyorlar. Şimdi bunun cezası idam olamaz. Çünkü biz insanlarda birisi işte mahkemenin önünde olup da IQ'su çok düşük gelirse biz ne yapıyoruz? Schuldunfähig diyoruz ya Almanca'da, böyle %100 suçlu olamaz çünkü IQ'su düşük diye. Şimdi biz köpekte saldırı diyor, biz bunlar idam cezasını veriyoruz. Bu çok yanlış bir şey. Olmaması da lazım. Bu konuda güveniyorum. Zaten konuşuyoruz üst makamdaki söz sahipleriyle. Yeni yasalar da çıkıyor. Daha ağır cezalar da gelecek inşallah. Ama iki tarafı da anlıyoruz. Biraz hayvanlardan korkanlar da biz hayvan anlamamız lazım, anlayış göstermemiz lazım. Ama bize fırsatı versin, çözüm bulalım diye biz çözüm bulmak için uğraşıyoruz zaten.
Hı hı. Mahkemeler var. Sen bu mahkemelere, yani bu davalara katılıyorsun çoğunlukla. Yani hayvanseverlerin birçoğu da orada oluyorlar. Nasıl sonuçlanıyor sence? Yani
Şimdi bu mahkeme konusunda ben aslında Mart'tan itibaren tam girdim. Daha evvel işte o konuda tecrübem yok diye mahkemelere katılmamıştım, bilmiyordum. Ama şimdi başıboş kelimesi güzel değil. Şimdi sanki o köpekler sokakta kendileri seçmiş. Abi ben bugün evde yaşamak istemiyorum, ben sokakta takılmak istiyorum. İşte artık şey orada, şey serseri gibi orada yaşamak, öyle bir şey yok.
serserilik olsun diye.
Onun yüzden o ilk arzu ettiğim şey bütün siyasetçilerden, bütün partilerden başıboş kelimeyi kullanmasınlar. Çünkü dediğim gibi o hayvanlar duygusal hayvanlar, duyguyla hareket eden. Onlar aslında ne kadar onları seversen seni bin kat daha çok geri seviyorlar. Onlar da her şeyi planlayarak yapmıyor. Sabah kalkıp da ben bugün öğlen 1'de birisine saldıracağım. Böyle bir şey yok onlarda.
Ben hayvanseverler hariç aynı anda bütün masumların yanındayım. Kadınlar da olsun, çocuklar da olsun. Filistin'deki kardeşlerimiz ve ablalarımız da olsun. Biz hayvanseverler olarak hele ben onları savunuyorum. Şimdi mahkeme konusunda, şimdi mahkemede olan işte köpeğe, kediye şiddet uygulayan ve öldüren, bir tane de çocuklara, insanca çocuklara onlarca çocuğa tecavüz eden bir tane, ağır konuşmayacağım ama başıboş insan, mahkemelerine gideceğiz. Çünkü ben bunu fark ettim. Cezalar o hayvan konusunda daha ağır olabilir mi? Kesinlikle.
Hı hı.
Gelişme var. Bizim bir tane Deniz Hanım bir avukatımız var. Hayvan haklarını savunan diyor. Kanunlar var ama infaz konusunda sıkıntı var.
Evet.
Ama tabii ki biz hayvansever olarak köpeği öldüren bir şahsın maksimum 4 yıl alması bizim için çok düşük. Biz mücadele edeceğiz 4 yıl 40 yıl olsun diye. Ama bu bir süreç.
Hı hı.
Ama o mahkemenin önünde olanlar hepsi kendilerine daha güçsüz birisine şiddet uyguladılar veyahut da öldürdüler. Onlar da hapis girene kadar biz, hele ben onların sosyal hayatını sosyal medya üzerine sıfır etmek için elimden geleni yapıyorum. Çünkü onlar toplum için tehlike. Şimdi o kedi köpeği öldüren o şahıs bizim insanca çocuklarımızı veya da kadınlarımızı da aynısını yapar. Çünkü çoğu seri katile öyle başladı. Onun yüzden onlar hak ettiği ceza alana kadar, mahkeme, hapise girene kadar onlar evden çıkamaması için elimden geleni yapıyorum sosyal medya üzerinde.
Evet, bunu fark ettim ve senin genel olarak köpük de katılıyor sana. Genel olarak her türlü haksızlık karşısında durduğunu da görüyorum. Yani seni uzun zamandır takip eden birisi olarak.
Hı hı.
Söylediğin gibi de hayvana başlayan vicdansızlık aslında insanlara doğru da evriliyor eninde sonunda. Aldığın böyle olumlu haberlerden de bahsedelim. Yani hayvan hakları, işte yaptığın diziden geri dönüşler nasıldı? Bu dizide ve filmde verdiğin mesajlar sayesinde belki insanların hayvan sahiplenmesine sebep oldun. Bunlardan da biraz bahseder misin? Senin hangi evcil hayvanların var?
Benim iki tane kedim vardı 2 haftaya kadar. Ondan sonra üçüncü kedi sahiplendim. Çünkü abim ve ben bizim ev, abim tam karşımda oturuyor. Biz etrafımızda her gün mama dağıtıyoruz. Bir tane doğuştan beri tanıdığımız bir kedi vardı. Hastalandı. Veterinere götürdük. Düzeldikten sonra geri sokağa vermek istemedik. Abim bana sordu sahiplenebilir misin diye. Ben de tamam sahiplenebilirim. Şans de o öbür kedinin annesi bende olan.
Hı hı.
Abim niye sahiplenmedi? Çünkü köpeği var. Köpeğe de o kedi de anlaşmadılar. Dizi sayesinde dizi çok beğenildi, tutuldu. Çünkü hayvan sevenlerin dedi bu. Çok şükür birisi artık bizim sesimizi çıkarıyor film sektöründe de.
Evet.
Ve olumlu dönüş bu konuda da aldım. Çünkü insanları güldürerek absürt komedi ve o mesajlar satın alma sahiplen kadına şiddet olmasın, çöpünü ayırt. Öyle var ya, evet.
Hı hı. Evet, sosyal mesajlar içeriyor. Hı hı.
Tutuluyor. Şimdi filmi de yaptık. Film de bu sene yakın zamanda inşallah dijital platforma gelecek. Orada da yasak ırk konusuna biraz değindim.
Hı hı.
Çünkü bir tane köpek sadece genel olarak daha büyük diye ve güçlü diye idam edilecek veyahut da kötü bir köpek değil. Zaten o gücünü bilmiyor. İnsan ona o gücün ne kadar gücün olduğunu göstermezse köpek zaten saldırmaz.
Yasak ırk mevzusu nedir? Bize anlatır mısın? Yani böyle pitbulllar falan mı yasak ırk diye nitelendiriliyor?
Evet işte kanun olarak işte evet yasak ırk olarak 4-5 tane veyahut da 6 tane ama 6 tanesinden 3 tanesi veyahut da 4 tanesi genelde Türkiye'de yok bile. Ama tam detayını bilmiyorum.
Hı hı.
İşte genel olarak yasak ırk olarak bu köpek olmamalı gibi yasak ırk. Ama mesela benim filmde başrol oynayan Bal yasak ırk olarak sayılıyor. Ama arama kurtarma köpeği.
Hı hı.
Deprem olsun veyahut da birisi kaybolsun o köpek arayacak.
Evet.
Onun yüzden bu yasak ırk, şimdi bir tane 2 metre boyunda bir insan böyle sporcu, dövüşçü, kickboksçu şimdi 2 metre diye biz yasak insan mı diyelim? Yasak ırk insan mı diyelim?
Ama işte biraz daha eğitimi zor olduğu için mi böyle bakılıyor? Ya da eğitmenler mi yeterince yok?
Yo, eğitimde söz konusu değil. Köpekler çabuk öğreniyorlar. İşte diş görünüşü. Şimdi mesela senin şu köpek yavrucuğum beni ısırsa ben gülürüm.
Hı hı.
Ama o köpek ısırırsa parmağım gider. İşte o fark var.
Evet.
Ama şey onlar daha yavaş. Heh, evet hak verdim.
Mesela evet. Dedi ki benim de öyle küçümseme beni dedi sana.
<laughs> Tamam sen de çok tehlikelisin. Ama dediğim gibi ama işte eğitim konusu. Çocuklardaki nasıl? Biz insanca çocukları. Küçüklüğünde biz ona eğitim verirsek ileride iyi insanlar olur. Köpeklere, kedilere nasıl yaklaşacağını da bilir.
Hı hı.
Ben şeyi anladım. Sokakta bir köpek görürsün uyurken gidip de hemen sarılma. Onun da belki yeniden uykudan kalktı bir hatta aç. Biraz bir gözetlemen lazım.
Hı hı.
Kuyruğunu sallıyor mu? İşte o konuda da çocuklarımız insanlara eğitim verirsek köpekler nasıl davranacağını bilirler.
Evet. Biraz da bilmemekten. Tabii çok büyük bir gelişme var.
Tabii.
Ben onu söyleyebilirim herhalde. Bizim küçüklüğümüzde Almanya'da işte insanların evlerinde evcil hayvanlar varken Türkiye'de bunun daha son yıllarda arttığını görebiliyoruz.
Hı hı. Tabii. Evet. Hiç yoktu.
Dolayısıyla evet, yani daha böyle yabani bir hayvan gibi görülebiliyordu. Vardı elbette eskiden de ama hani daha popülerleştiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi bunlardan yola çıkarak insanların da insanlara ön yargıları var Nusret. Şimdi senin bir aksanın var. Zannediyorum sen benden daha fazla zorluk çekiyorsundur İstanbul'da. Bazen zorluk, bazen de avantaj, bilmiyorum. Aksanın sebep olduğu hikayeler var mı?
Almancı. İlk cümle bu. İlk soru Almancı ne zaman geldin? Burada mı yaşıyorsun? Almanya'da mı yaşıyorsun da ne zaman geldin? Ya aksilik yok da ama bazı kişiler var işte aynı seviyede seni görmüyor.
Hı hı.
Çünkü işte böyle gurbetçi olarak böyle bazı şeyler yaşıyoruz. Ama her insan değil. Eskiden mesela daha kötüydü. Şimdi mesela eskiden onu hatırlıyordum. İşte 10-20 sene evvel Türkiye gelince tatilinde böyle bakıyorlardı. İşte zaten havalimanı inerken böyle bakıyorlardı.
Hı hı.
O biraz değişti. Ama küçük sıkıntı oluyor ama o artık böyle Türkiye geneli öyle, insanlar öyle değil. İşte kişiye özel oluyor.
Hı hı.
O yüzden ben fazla takmıyorum.
Yani ama yaşadığım bazı önyargılar vardır mutlaka. Biliyorsun bizim formatımızda da böyle bir önyargılar var.
Ben tekrar anlatayım, belki ilk defa izleyenler vardır. Buradaki ön yargılar gurbetçilerden nefret edilme sebepleri başlığı altında yazılan ön yargılar.
Hı hı.
Senden birkaç tanesine cevap vermeni isteyeceğim.
Tamam. Avrupa'ya gitmek isteyenlere Avrupa'yı kötülüyorlar.
Ha sen ne diyorsun mesela, diyorlar ki ya Nusret sen gelmişsin ama biz Münih'i duyduk, çok güzel bir yermiş, acayip de zengin bir şehir Almanya'da.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'nın en zengin şehirlerinden.
Hı hı, doğru.
Ben gideceğim, bana yardım et dediklerine ne diyorsun? Alıyor musun biletlerini? <laughs> Gönderiyor musun?
Yok, kendini al kendin git diyorum, yok şaka. <laughs> Oluyor. Bazıları Münih bana soruyorlar işte Münih nasıl, Berlin nasıl? Ben diyorum Münih biraz daha sakin. Berlin işte biraz multikulti, çok değişik yerden olan insanlar çok daha hareketli. İşte sessizliği tercih eden Münih'i tavsiye ediyorum genelde veyahut da hareket isteyen Berlin'e. Ama bunu da söylüyorum baştan, Almanya eskisi gibi değil.
Hı hı.
Doğruya doğru. Aynı anda işte şey diyorlar işte asgari ücret TL'ye çevirirsek, Almanya'daki asgari ücreti TL'ye çevirirsek çok büyük para diyor. Ama benim kira da euro ile ödüyorsun. Harcamaların da euro ile. Onun yüzden öyle tamam o taraf iyi de öbür tarafta da hesaplaman lazım. Ondan sonra yine de az para kalıyor. Hele Münih'te çok pahalı bir yer.
Evet.
Onun yüzden oraya gidip de şey kral gibi yaşayacaksın, zengin gibi. Hele siz Türkiye'den Almanya'ya gidip hangi şehir olursa olsun bu süreçte size yine yabancı olarak dezavantajlar ve ön yargılar olacak. Size aynı fırsatları vermeyecek. Ben bunu açık açık söyleyebilirim. Ben Almanya'da doğdum büyüdüm, bana aynı fırsatları vermediler. Şimdi siz Türkiye'den gelip de size böyle böyle mi karşılayacaklar? Mit offenen Armen diyorlar ya.
Hı.
Onun yüzden ama şeyde diyorum Almanya kesin gitme demiyorum. 2 haftalığına bir git, 3 haftalığına, bir aylığına git, bir bak.
3 ay iyidir.
Evet,
2 hafta iyi değil ama. 2 hafta sadece güzelliğini görüyorlar. Bize diyorlar ya siz sadece yazdan yaza geliyorsunuz.
he, o da doğru. Tabii tabii.
Ülkeyi cennet gibi görüyorsunuz.
Hmm,
Sorunlarını bilmiyorsunuz. Aynı şekilde bence 2 hafta Münih'e giden der ki ben buraya yerleşeyim diyebilir yani.
evet. Evet. Çok haklısın. O konuda %100 katılıyorum.
Yani de ki bir dahaki sefere 6 ay gitti gidenlere.
Evet. Ama şey <laughs> evet 6 ay gidecekse ama şey demek istiyorum. Bütün varını yoğunu götürme.
Hı hı.
Bir şey sanki ziyarete gidiyormuşsun gibi. Bir, evet doğru diyorsun. 2 hafta yetmez. Biraz daha uzun kalsın. Ondan sonra iki tarafı da görsün. Ondan sonra anlayacak. Tamam Almanya'da sıkıntılar var. Türkiye'de sıkıntılar var.
İstersen bir sonrakine de cevap ver.
Tamam. Şimdi orada ikinci sınıf olmanın hıncını Türkiye'deki insanımızdan çıkarıyorlar. Şimdi Almanya konusunda evet ikinci klas insan olarak bize davranmak istiyorlar.
Almanya'ya gitmek isteyen veya Almanya'da yaşayan bütün Türklere tavsiyem bu. Orada yaşıyorsanız Almancanız çok iyi olsun. Almancayı çalışın. Şimdi tabii düz Türk dostlarınız olabilir de sabah akşam Türklerle beraber olup Türkçeniz çok iyi ama Almanca siz 20-30 senedir bir Almanya'da yaşıyorsunuz ve aksanınız var. O zaman size kapılar otomatik kapatırlar. İş yeri olsun, genelde olsun. Veyahut da Almanlar da böyle aksanlı olan Türkler de pek dostluk yaşamak istemiyorlar. Bilmiyorum. Bir ön yargı var Almanya'da. Biraz bir sağcılık var Almanya'da. Bunu açık açık söylemem lazım.
Bu zaten siyasi tablodan da görülüyor.
Tabii kesinlikle. İşte ilk sordukları hangi parti tutuyorsun veyahut da şunu tutuyorsun, bunu. Ben diyorum ki ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye siyasetle ilgilenmiyorum. Ha, böyle bakıyorlar. Aslında belli bir cevap bekliyorlar senden. Onu duymayınca zaten gıcıklar sana.
Hı hı.
Bekledikleri cevabı duyarsalar seni çok seviyorlar.
Hı hı.
Ama ben kendi cevabımı sana göre ayarlamam. İşte o Türklerin dik kafalı ama onu seviyorum. İşte kimse bize bir şey dedirtmez diye Almanya'da yaşasak bile. Ama Almanya'da yaşayan bütün Türklere tavsiye ettiğim şey Almancanız çok iyi olsun. Aslında kusursuz olsun. O zaman kapılarınız daha çok açılır. Şimdi düşünün benim bir aksanım var. Onlar şimdi başrolde bir Türk oyuncu, yabancı oyuncu arıyorlar ama Almancası kusursuz olacak.
Hı hı.
Olmazsa vermezler sana rolü. Veyahut da iş yerinde.
Evet.
İsmin sayesinde zaten bir dezavantajın var. -3'te başlıyorsun. Aksan da olunca iş yeri seni almaz.
Hı hı.
Çünkü Almanya'da doğruya doğru. Senin dönerciysen döner satıyorsun. Çünkü Almanlar dönere bayılıyor. Başörtün varsa seni temizlikçi olarak sadece uygun görüyorlar. Ama başörtülü bir hanımefendi, bir teyzemize böyle normal bir önemli bir pozisyonlar vermezler Almanya'da.
Hı hı.
Türkiye'de ama ben bunu yaşamadım sen dediğin işte Türkiye'dekiler bana diyor ama demelerine fırsat da vermiyorum zaten.
Hı hı.
Hiç konuyu kesiyorum hemen.
Evet. Evet, iyi yapıyorsun. O zaman bir sonrakine de cevap verelim.
Tamamdır. Gurbetçilerin her yerinden kibir akıyor. <laughs>
Kibirli misin?
Kibirli neydi ya?
Arrogant.
Yok be. Şimdi bir insan kibir olmanın hangi... Şimdi ilk önce bazı insanlar var işte diş görünüş yüzünden havalılar. Ya o diş görünüş, ilk önce sen o diş görünüş için bir şey yapmadın.
Hı hı.
Sen doğdun, Allah sana vermiş bunu.
Allah havalı yarattıysa biz ne yapalım diyorsun.
Ya, evet ama şey havalı olma bir anlamı yok. Şimdi ve aynı anda işte bir şey başardıysan kendine gurur duy. Ama ona da hava atma. Kibirli olma. Sen aslında bir şeye ulaştıysan veyahut da insanlar sana böyle saygıyla veyahut da böyle sevgiyle bakıyorsa sen onu iyi işler için kullan.
Hı hı.
İşte mesela işte mazlumların yanında ol. İşte maddi gücün iyiyse sen şimdi 3 tane lüks arabaya ne ihtiyacın var?
Bir tane olsun.
Tamam, bir tane olsun, geri kalan parayla sen zaten iyi geçiniyorsun, işler yapıyorsun ama suçsuz yerinde ama fırsatları olmayan insanlara veyahut işte hayvanlara destek ver, ölmezsin. Senin hayat kaliteni değiştirmez çünkü. Bu benim kafam.
Hı hı.
Onun yüzden kıbır veyahut da havalı yok hiç. Çok itici geliyor bana.
Hı Sosyal duyarlılığın için ve aktivistliğin için sana teşekkür ediyorum. Çünkü bunu yapabilen insan var, yapamayan insan var. Belki senden cesaret alıp bundan sonra sana katkı verecek insanlar olur.
İnşallah.
Yakın zamanda yine davalar var biliyorum. Katılacaksın. Var mı bir çağrın izleyenlere? İşte bazen görüyorum sosyal medyada destek vermelerini istiyorsun özellikle İstanbul'da yaşayanlara.
Hı hı. Evet.
İstersen onu da tekrar edebilirsin.
Tabii ki. Şimdi bu ay en az 7 tane hayvan katili veyahut da kedi köpekleri işkence yapanların davaları var. Bir tane de çocukları, insanca çocukları onlarca tecavüz eden bir tane başıboş insan mahkemesi var. Biz sosyal medya üzerine, sosyal medya ve Instagram'ı öyle bir silah olarak kullanmamız lazım ki o kötü insanları, tehlikeli insanları ifşa etmemiz lazım. Sosyal hayatlarını bitirmemiz lazım evden çıkamamaları için. Çünkü evden çıktığı an toplum için bir tehlike. İnşallah bu mahkemeden sonra hak ettiği hapis cezalarını alırlar. Bütün vicdanlı insanları davet ediyorum. Mahkemeye gelelim. Ne kadar kalabalıksa o kadar basın gelir. Ne kadar basın gelirse o kadar ana haberlerde çıkar. Ana haberde çıkarsa hayvanseverlerden hariç bütün insanlar bu kötü insanların yüzünü tanır, ses getirir ve artık kamuoyu baskısıyla hak ettiği cezalar alırlar.
Evet, çok teşekkürler Nusret.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Teşekkür ederim. Bugün Nusret Toplar konuğum oldu. Hayvan haklarını konuştuk. Almanya geçmişini ve oradaki oyunculuk tecrübelerinden de bahsetti. Dikkat Köpek Var'ı linkini paylaşacağım. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz hala kanalımıza abone olun ki yeni İki Arada Bir Derede bölümlerinden haberdar olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.